Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kartonları kestik. Benim evde yapışkanlı evalarım vardı, onları kullandım. Siz isterseniz yapışkansız eva, renkli kağıt da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şekillerimizi kestik. Bu gerçekten çok pratik, masrafsız ve çok eğlenceli bir oyun oldu kızım için. Mutlaka yapmanız lazım. Bununla birlikte şekilleri öğrenecek, renkleri pekiştirecek. Beyin gelişimi olarak çok önemli. Şekillerinizi kestikten sonra kartonun ortasına ortalama olarak yapıştırın arkadaşlar. Dilediğiniz şekli yapabilirsiniz. Biz şekillere ağırlık verdik. Üçgen, daire, kare, dikdörtgen. Renk katsın diye bir de papatya koyduk içine. Gerçekten hazırlarken kızımla çok eğlendik. Şu günlerde zaten virüs belasından dışarıya çıkamıyoruz. Evde canımız çok sıkılıyor. Bu da bize bir bahane oldu. Size de bir fikir olur belki diyerekten paylaşmak istedik. Yaptığınız her şeye çocuklarınızı mutlaka dahil edin. Mutlaka. Bunu sakın unutmayın. Her şeyi beraber yapmaya çalışın. Sadece oynamak değil, hazırlamak da çok mutlu ediyor ve çok faydası oluyor çocuklara. Bakın şekillerimiz hazır. Boyut size kalmış. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Daha küçük, daha büyük. Şekillerimizi kartonun ortasına yapıştırdıktan sonra tahta kalemiyle kartonun etrafını çerçeve şeklinde çiziyoruz arkadaşlar. Benim kızım 34 aylık. Şekilleri iki parçaya bölmeyi tercih ettim şu an. Ama ileriki zamanlarda bu şekli bakın şimdi ikiye bölüyorum. İleriki zamanlarda da dörde böleceğim. Yani hem oyun değişmiş olacak hem de kavram olarak dört parçayı birleştirmiş olacak. Gelişmiş olacak yani. Şimdi de yapabilirim tabii ki, evet, ama farklı zamanlarda yapmayı tercih ettim.
Evet arkadaşlar, şekil puzzle'larımız tamam. Düzeltelim mi anneciğim? Hadi eşlerini bulalım, yerlerine koyalım.
O ne?
Yuvarlak.
Yani daire değil mi?
Hı hı.
Hangi renk?
Mavi.
Tamam. Şimdi ne oldu? Bitti mi?
Hı hı hı.
Şimdi şekilleri sayar mısın bize?
Hı hı.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> Aklı karıştı, iki parça iki parça. Peki şekillerin adını söyle bana.
Turuncu, yeşil,
Adı adı. Şekil. Bu hangi şekil?
turuncu çiçek.
Hayır ya. Üçgen ya bu. Onu diyorum sana.
Üçgen.
Hı. Bu ne?
Bu turuncu, yeşil.
Tamam, renkleri sayalım.
Mavi, mor, sarı, pembe, sarı ve sarısı mavi. <laughs>
Tamam. Şimdi şekillerin adını söyleyelim. Bu ne?
Turuncu.
Üçgen.
Üçgen.
Bu?
Sarı.
Dikdörtgen.
Dikdörtgen.
Bu?
Yine dikdörtgen.
Kare.
Sarı.
Bu?
Yuvarlak.
Daire, yuvarlak, çember.
Daire.
Hepsi aynı.
Çember.
Bu?
Top.
Ne o?
Top.
<laughs> Bu?
Yıldız. Bu? Papatya.
Tamam. Yeni oyunumuzu beğendin mi?
Hı hı.
Arkadaşlar da yapsınlar mı?
Evet.
Evet. Biz çok eğlendik yaparken, oynarken. Siz de aynı şekilde umarım eğlenirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.